Ege Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün İzmir Bornova'da bulunan Tuna Sağlık Merkezi'ndeyiz. Yanımızda Sağlık Merkezi hekimimiz Doktor Mehmet Tunahan Altundağ hocamız bulunmakta. Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Çok sağ olun. <clears throat>
Hocam öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Tuna Sağlık Merkezi kimdir? Sizlerle alakalı, sağlık merkezimizle alakalı bilgi alalım.
Tabii. 2010 yılında Ege Üniversitesi'nden mezun oldum. Yaklaşık 12-13 senelik bir hekimim. Çeşitli branşlarda asistanlığım oldu. Aktif bir şekilde 12 sene boyunca yetişkin ve çocuk sağlığı üzerine çalışmalarım oldu, girişimlerim oldu. Cerrahi ve dahili alanlarda çalışmalarım oldu. 12 senenin sonunda da artık devletten ayrıldım. Kendi özel firmamı, özel merkezimi kurdum. Burada insanlara sağlık hizmeti vermeye çalışıyorum her yaş grubu için. <clears throat>
Peki hocam, genel olarak burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Şimdi şöyle, burada vermiş olduğumuz hizmetler birinci basamak yetişkin ve çocuk olmak üzere birinci basamak her türlü sağlık hizmetini burada verebiliyoruz. Hasta takibi, bebek takibi, girişimler, ufak cerrahi girişimler yapabiliyoruz. Bunun yanında ayrıca alternatif tıp üzerine de çalışmalarımız var. Mezoterapi olsun, hacamat olsun, ozon üzerine olsun çalışmalarımız ve girişimlerimiz oluyor burada.
Peki burada aynı zamanda bir hekim, bir hemşire olarak burada hizmet vermekteyiz. Peki ileriye dönük hedeflerimiz arasında neler bulunmakta? Vizyonumuzla, misyonumuzla alakalı neler söylemek istersiniz?
Şimdi burayı ben Doktor Mehmet Tunahan Altundağ olarak tek başıma kurdum. Hemşiremle birlikte çalışıyoruz. Ama Tuna Sağlık Merkezi olarak bu bizim vizyonumuz. Biz bunu gitgide büyüteceğiz. Şimdi biz sadece kuruluş aşamasındayız. 3 aylık bir kliniğiz. Hastalarımız geliyor. Biz onlara girişimlerini yapıyoruz. Onları memnun ediyoruz. Onların bize geri bildirimlerini alıyoruz. Eksik olan yerlerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Ve sonrasında da büyümeye başlıyoruz. Hem dikine ve hem enine büyüyeceğiz. Hem medikal estetik üzerine büyüyeceğiz, güzellik üzerine büyüyeceğiz. Hem de sağlık üzerine büyüyeceğiz. Bütünleyici bir tıp olacak burada. Hem hasta bilimsel hem de alternatif olarak her türlü hizmeti görecek. Bunun 6 ay sonrası çok daha güzel olacak. Birkaç yıl sonrası çok çok daha iyi olacak.
Peki hocam, son olarak ekran başındaki izleyenlere gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimizi ve aynı zamanda paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından rezervasyon randevu ile alakalı ne kadar süre öncesinden arasınlar ve son olarak neler söylemek istersiniz?
Şimdi biz burada her türlü sağlık hizmetini verebiliyoruz. Bizim amacımız burada insanlara güzel, sağlıklı ve samimi bir hizmet verebilmek. Yani bizim amacımız hastalarımızı müşteri olarak görmek değil, onları gerçekten hasta olarak görmek, onları dinlemek, samimi bir şekilde yardımcı olabilmek, yaptığımız hizmetlerin karşısında ne göreceklerini, ne ummaları gerektiğini, neler yaparlarsa çok daha iyi geleceklerini anlatmak. Bizim randevularımız çok öyle insanları çok yoracak bir şekilde değil. İnsanları sıkıştırmıyoruz da maddi olarak da üzmüyoruz onları. Telefon numaramızdan bize ulaşabilirler. Hemşire arkadaşım veya asistan arkadaşım onlara yardımcı olup gerekli düzenlemeleri yapıyor.
Evet, o zaman herkesi bir kez de olsun en azından kliniğimizi ziyareti bekliyoruz.
Evet, en azından bizimle tanışmalarını istiyoruz. O bile memnun edici olacaktır.
Çok teşekkür ederim, çok mersi. Evet efendim, bugün İzmir Bornova'da bulunan Tuna Sağlık Merkezi'ndeydik. Yanımızda hocamız Doktor Mehmet Tunahan Altundağ hocamız bulunmaktadır. Vermiş olduğu değerli bilgilerden, bu güzel hizmetinden ve düşüncesinden dolayı önce sizler, sonra kendi adıma çok teşekkür ediyorum. En azından bir kez de olsun gelin buyurun kahvemiz için kliniğimizi ziyaret edin, bizleri tanıyın diyoruz. Herhangi bir sorunla alakalı da paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından rezervasyon randevu ile alakalı da bilgi alabilirsiniz diyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.